Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox Water Park oynayacağız arkadaşlar. Daha önce hiç oynamadığım bir oyun. İlk defa sizlerle oynayacağım. Videosunu da izlemedim YouTube'da. Ee, oyun güzel mi değil mi onu da bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. Güzel değilse e, aklımda Murder Mystery var. O oyuna gireceğim. Ee, şu an Roblox açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi açıldı. Birazdan oyunlar çıkacak. Games'e falan girdim. Hı. Arkadaşlar oyuna geçmeden önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Ben şu an eski hesabımı kullanıyorum Roblox'ta. E, şurada görüyorsunuz sol üst köşede. E, yani bu hesabıma istek gönderirseniz sevinirim. Avatarımı da henüz değiştirmedim. Ne zaman değiştiririm bilmiyorum. Arkadaşlar oyunumuz şu ROBLOX Pool dediği oyun. Hemen girelim arkadaşlar. Umarım güzel bir oyundur. Oyundan zevk alırız arkadaşlar. Şu an oyuna giriş yapıyorum. Oyun böyle baktığımızda güzel bir oyuna benziyor gerçekten. Ben daha önce e, buna benzer bir oyun oynamıştım arkadaşlar. Böyle yine e, Water Park diye. Karşımda böyle bir yer var. Biri var burada. Ben e, havuza gitmeden önce şu suite ne demek? Su, suite, suite konuşamadım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Kapı açıl. Açıl kapı. Kapı açılmıyor arkadaşlar. Zıplasam olur mu? Oldu. Giremedim. Neden giremedim? Ee, içeri girilmiyor. Oh, <gasps> kafam. Gel. Arkadaşlar kafam kaldı. Görüyorsunuz. Ne zorluklar çekiyorum yani. Evet arkadaşlar sonunda kafamı kurtarabildim. Çok şükür. Ee, arkadaşlar bunun içinde kıyafetler vardı ama girilmiyor. Neden girilmiyor anlamadım. Neyse e, biz direkt havuza gidelim o zaman. E, bu adamın arkasından gidiliyor sanırım. Evet öyle gördüm ben ama. Arkadaşlar burada piyanonun ne işi var acaba? Çok merak ediyorum. Neyse adamın arkasından geçeceğiz artık. Evet. Çok güzel. Yalnız havuzun güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir yer var. Dükkan gibi. Oraya da bir bakalım isterseniz havuza düşmeden. Çok yakın gittim az önce. Umarım burada kıyafetler vardır. Ne diyor?
Ha, lace falan varmış. Paralı mı acaba? Hayır değil. Hepsini alalım. Bisküvi de almak istiyorum. Alamıyorum. Kadın neden <laughs> çıplak arkadaşlar? Neyse biz buradan gidelim. Havuz acayip güzel ama diğerleri nasıl üstünü değiştirdi anlamadım. Ben değiştiremedim. Şu kaydıraktan kaymak istiyorum. Burada hızlanma var mı ya? Ee, benim bir önceki oynadığımda hızlanma vardı. Ben yavaş yürüdüğüm için hızlanıyordum sürekli. Bunlardan çıkabilir miyim oraya? Bir bakalım. Bundan çıkılmıyor. Bundan da çıkılmıyor ya. Bu arada ben kurabiye alamamışım ya. Yazık bana. Aldım zannediyorum. Buradan çıkacağız arkadaşlar. Ee, ben bu oyunu bir önceki oynadığım oyundan daha çok beğendim. Ee, bu videoya bol bol like gelirse arkadaşlar o bahsettiğim bir önceki Water Park oyununda e, sizlerle beraber oynayacağım. Ve üstümü değiştiremedim. Aklım orada kaldı şu an ya. Çok sinirim bozuldu. Neyse. Kayalım arkadaşlar. Kayamıyorum. Yürüyoruz. Uuu. Daha önce hiç yürüdünüz mü kaydırakta? Ben yürümedim hiç ama. Bir hızlandı, bir şey oldu. Hadi yüzelim. Ee, bundan sonra gerçekçi yüzeceğim. üç, iki, bir. Gluk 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 gluk. Ay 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 ay. Çok yoruldum. Gluk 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 gluk. Ay ay ay. Biraz oturmaya gideyim şöyle buradan çıkayım. Gluk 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 gluk. Oh be. Şöyle oturayım. Hmm, Leysimi de alayım yiyeyim. Biraz da çikolata acıkmışım valla. İçecek de içeyim. İçecek içemiyorum. İçecek neden kucağımda? Neyse. Başka yerler. Aa bakın şunlar çok güzel. Başka yerler keşfediyoruz şu an. Ee, belki buraya bakmadık değil mi arkadaşlar? Burada bir şey var mı? Burası neresi? Ha, burası kıyafet değiştirilme yeri ama girilmiyor arkadaşlar. Ben neden giremiyorum? Kafam sıkışacak yine. Bir daha bir deneyeyim. Ama arkadaşlar yani tırmandım.
Girilmiyor içeri. Neyse ben zaten buraya e, bir bakmak için girmiştim ama giremedim. Bakmak için girmiştim ama giremedim. Nasıl bir şeyse artık. Şimdi şunların altından geçeceğim. Oo, çok güzel. Şuna gireceğim. Bunda bir şey olmuyor. Oo. Başka kaydırak yok mu ya? Arkadaş. Evet, bir tane kaydırak var. Bu bir önceki oyundan biraz daha e, şey güzel bir oyun. Evet, güzel bir oyun ama az kaydırak falan var. Aa, bluk, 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 bluk. Ay oturdum. Ay nasıl oturduysam. Gluk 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 gluk. Ay şunun üstüne çıkayım. Şöyle topun. Ana top hareket ediyor. Aa, gluk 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 gluk. Sonunda çıkabildim. Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. Ee, güzel bir oyun. Herkese tavsiye ederim. Sadece oyunu biraz kısa yapmışlar. Evet. Ya kısa dediğim kıyafet alamıyorum. İçeri giremiyorum. Eğer bu oyunu oynayıp kıyafet alabilenler varsa nasıl aldığını bana söylerse çok sevinirim. Kıyafet alamadım. Kaydırak e, bir tane var arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Güzel oyun. Ama kaydırak sayısını çoğaltabilirler. Yani boş kalmış buralar. Ye- yiyecek olayı güzel. Kıyafet alınabilir. Ben içecek içememiştim. Gluk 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 gluk. Ah şimdi içebildim. Ben kurabiye çekti benim canım ya. Kurabiye alacağım. Abla kurabiye alıyorum ama sorun olmaz değil mi? Alamıyorum ama. Aa, bu arada içecek kalmamış. Aa, kan varmış. Görmemişim. Ben görmemişim. Buradan şimdi çıkacağım. Şöyle bir yer var. Ve geri çıkamıyorum. Burada kaldım. Heh, çıktım. Tamam. Ee, tekrar şuraya bir gideceğim arkadaşlar. Kulübeye. Guluk. Guluk. Gerçekçi yapacağımı söylemiştim havuza girerken. Burada bir adam vardı ve suite'e girememiştim. Şu ablanın yanına mı girmemiz, gitmemiz gerekiyor? Abla mı bu? Ablacığım. Dondurma. Bana verir misin? Dondurma, dondurma. Keşfediyoruz şu an arkadaşlar. Keşfediyoruz dediğim geziyoruz. Şuradakine mi basayım? Motor almış. Nasıl aldı onu ya?
Ya giriş yok arkadaşlar ya. Bu kırmızı yer neresi? Yok, bu karşısı havuza giriyor. Buraya bakmadık hiç. Sinema. Sinema mı? Sinemaya benzettim. Evet, sinema. Hadi arkadaşlar sinemaya gidelim. Popcorn. Neyse benim Lay's'im var yani. Koskoca Lay's. Hangi sinemaya gidelim? Ay. Ben sinema seçmedim. Başlıyor. Heh, burada oturacağım. Lay's'imi de alayım yerken. Sonic Boom. Güzel film. İçeceğimi alayım. Çocuk yanıma oturdu. Çikolata yiyeyim. Biraz da Lay's. Bugün çok yedim. Hmm, güzel filmmiş. Güzel güzel. Şimdi buradan çıkıp diğer salona gireceğim. İki tane e, salon vardı sanırım. Bu arada sinema... Ha, iki salon yokmuş. Sinema olması hoşuma gitti. Aa, Frozen. Buna gitmek istiyorum. Üstüne bastım ama. Neyse. <clears throat> Çocukta da çikolata var. Sinema oluşu güzel ama bu burada polis mi bu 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 bu, bu konuşamam. Dona Dona Donut. Alabiliyor muyum? Çocuk beni mi takip ediyorsun? Beni itledi az önce. Götürüyordu. Alamıyorum. Alamıyorum. Ya bu motorları nereden aldınız? Arkadaşlar sizce nereden aldılar? Çocuk donut almış. Bakın benim <laughs> alamadıklarımı alıyorlar sürekli. Alamıyorum. Yani motoru nasıl aldıklarını da bilmiyorum. Ben de motor... Ha, çok sağ ol. Ben de bindim. Şu an şaka maka ben de bindim arkadaşlar. Niye kaza yapıyorsun arkadaşım? Bana ver ben kullanayım. Şu an acayip hızlı gidiyor yalnız. Ben alamadığım için nasıl aldıklarını bilmiyorum. Bilenler varsa lütfen yorumlara yazsınlar. Tren rayı ana. Bakın çok güzel yerler varmış aslında. Şurada ineceğim ben. Burada kalırım artık. Keşke inmeseydim ya. Evet arkadaşlar bayağı bir e, gezdik. Şu an tren rayı olduğunu gördüm. Aslında ben motoru alsaydım daha iyi gezecektim. E, şimdi yapacak bir şey kalmadı bence arkadaşlar. Burada e, artık videonun sonunu getirelim arkadaşlar. Şöyle el sallayalım size. Sallayamadım. Evet neyse. E, bugünlük bu kadar da. Evet şimdi salladım. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.